Merhaba arkadaşlar, ben İpek. Ben Şehit Cüneyt Kızılarslan Anaokulu'na gidiyorum. Oyun oynarken oyunlara katılmak istemiyorum. Çünkü benim bir korkum var. Bu korkumu öğretmenim ve arkadaşlarımla yeniyoruz. Nasıl mı? Cevabı hikayemizde. Bizi pür dikkat dinleyin. İpek her gün olduğu gibi ailesiyle birlikte büyük bir heyecanla okula gelmişti. Çünkü her gün yeni bir şey öğreniyordu. Acaba bugün okulda ne yapacaklardı? Okula geldi ve öğretmenleri bugün bahçeye çıkacaklarını söyledi. Çok mutlu oldu çocuklar. İpek, öğretmeni ve arkadaşları bahçeye çıkmışlardı. Bahçede arkadaşları koşuyor, oynuyor ve ip atlıyorlardı. Hatta diğer grup arkadaşları körebe oynuyorlardı. Ahmet ebe olmuştu. Ahmet'in etrafında Ahmet bulamaz, bulsa da bizi yakalayamaz diye şarkılar söyleyip eğleniyorlar. Arkadaşları oyun oynarken çok mutluydu. Onları uzaktan izleyen bir kişi vardı. Tabii ki de İpek'ti. İpek daha sonra yağ satarım, bal satarım oynayan arkadaşlarını izledi. Beren önde koşuyor, Ali onu mendiliyle yakalamaya çalışıyordu. Arkadaşları Beren, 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 Beren diye şarkılar söyleyip eğleniyorlar. Öğretmen bütün öğrencileri yanına çağırdı. Bir gün önce öğretmiş olduğu mendil kapmaca oyununu oynayacaklarını söyledi. Bütün öğrenciler çok mutlu olmuştu. Çünkü yeni öğrendikleri oyunu oynayacaklardı. Öğretmen iki gruba ayırdı. Birinci grubu dört kişi yaptı. Döndü ve ikinci grubu ayarlamaya çalışırken bir, iki, üç diye saydı. Ama bir kişi eksikti. Kim eksikti acaba düşünürken İpek'in ortada olmadığını fark etti. İpek'in neden oyuna gelmediğini çok merak ediyordu. Onunla konuşmak için yavaşça onun yanına gitti. Arkadaşları da İpek'in neden oyuna gelmediğini çok merak etti ve koşarak öğretmenlerinin yanına gittiler. İpek'e hep birlikte neden oyuna katılmadığını sordular. İpek, şey, ben oyunlarda kaybetmekten çok korkuyorum ve ben kaybettiğim zaman alay edersiniz diye korkuyorum. O yüzden oynamak istemiyorum dedi. Arkadaşları, olur mu öyle şey dedi. Önemli olan oynamak. Kaybetsek de kazansak da biz eğleniriz dediler ve İpek de onlarla birlikte oyun oynamanın eğlenceli olacağını düşündü.
Öğretmeniyle birlikte ve arkadaşlarıyla oyun alanına gitti ve oyun alanındaki dördüncü kişi olarak yerleşti kendisi de. Öğretmeni ilk olarak İpek'in ve gönüllü bir arkadaşının oynamasını istedi. Önemli olan oynamak dedi. Kaybetmek ya da kazanmak değil dedi. İpek'le arkadaşı yerlerini aldılar. Öğretmenle kurallara uyup uymadıklarını kontrol etti ve bir, iki, üç başla dedikten sonra ikisi de hızlı olarak koşmaya başladılar. İpek arkadaşı ile birlikte çizgiye girmemeye dikkat ediyordu. İpek arkadaşının dikkatinin dağılmasını bekleyerek öğretmenin elindeki kırmızı mendili almak için bütün dikkatini toplamıştı. Tam o sırada arkadaşının dikkati dağıldı ve İpek mendili aldığı gibi kendi alan çizgisine doğru koştu, koştu, koştu. Arkadaşı arkadan onu yakalamaya çalıştı ama yakalayamadı çünkü İpek çok hızlı koşuyordu. İpek çizgiyi geçti ve oyunu kazanıp takımına tam bir puan kazandırmıştı. Bütün arkadaşları İpek'i kutladılar ama karşıda yarışan arkadaşı da kutladılar. Çünkü önemli olan oynamaktı. Öğretmenleri de geldi ve hep birlikte önemli olan oynamak, kaybetsek de kazansak da biz biriz ve birlikte mutluyuz dediler.